بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Sürekli bir şekilde İhlas Suresi okuyan müminlere cennet vacip olmaktadır. Arefe günü bin defa İhlas Suresi okunması, kişinin günahlarının affedilmesine ve ettiği tüm duaların kabul edilmesine vesile olur. Bir Müslüman sefere çıkarken on bir defa İhlas Suresi okursa Allah, kişi seferden dönene kadar onun evini korur. Günde elli defa İhlas Suresi okuyan kişilerin elli yıllık günahları affedilir. on iki defa İhlas Suresi okunması, Kur'an-ı Kerim'in dört defa okunmasına denk gösterilmektedir. Eve girerken İhlas Suresi okunması kişilerin yoksulluktan uzak olmasına yardımcı olur.